Bayram nerede? Duydum ki yüzükleri takmışsınız dün gece. Düğün davetiyesi yaptırmışsınız bile. Hiç utanma bana da gönder yarın bir tane. Ne de güzel olursun sen beyaz gelinlikte. Gönlüm hiç el vermiyor üzülmedim demeye. Harbiden de yıkıldım duydum bu haberle. Alkol tavan yaptı bak yine senin sayende. Ne diyeyim ki sana ben kızamıyorum bile. Bir gün bu mahallede evleniriz diyordun. Çocuklarımızın ismini bile koymuştuk. Bahçesi olan bir ev hayalini kurmuştuk. Benim oldu dert çile, senin oldu mutluluk. Hani gözün yoktu hiç senin parada pulda. O gudubet annen mi girdi senin kanına? Zaten sevemedik hiç birbirimizi onunla. Şimdi tabi mutludur o zengin damadıyla. Laf gelmişken söyleyeyim, sevgilin yakışıklı. Yalana hiç gerek yok, çok güzel arabası. Hayat o piçe güzel, yiyor baba parası. Ama ne diyeyim, benden adam olmazdı. Neyse tutmayayım seni, işin başından aşkın. İnşallah bu sözlerde karışmamıştır artık. Sen de kalsın bu mektup, çeyizine koyarsın. Pişman olursan bir gün okur okur ağlarsın. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay.